Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи.
Sönüyor kafamız kafamız dönüyor. Hislerimiz bizim ölüyor. Hislerimiz bir bir ölüyor. Abisin kendisiyim, yıldızlar sönüyor. Oluyoruz mahalleme manşet, dehşet saçıyoruz, alış buna gevşek. Hakkımı alıp
So puff guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. I'm the I'm the bad bad. I'm the
What's the problem? Dog.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Şimdi de bakayım bana. Ben bunların hepsini tek başıma dövebilir miyim?
Dövemezsin abi.
Aferin. Doğru cevap dövemem. Çünkü tek başıma dolaşmam ben. Kardeşlerim hep yanımdadır.
Selamun aleyküm.
Same team. Gang gang.
Same watch. Blame, blame.
Senden hala önümde duvarlar, dibe battım hala, yine düştüm dara. İçmişim baya, yüzüm gözüm yara. Gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan. Var mı senden hala önümde duvarlar, dibe battım hala, yine düştüm dara.
İçmişim baya, yüzüm gözüm yara. Gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
Vazgeç gönül. Sevdiğin kadar sevilmeyeceksin.
Sevdiğim kızın taklidini yapayım mı?
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam. <laughs> Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу от тучи, мама, вылечи, вылечи, от души тоска, мама, вылечи.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Pazara gidelim, bir tavuk alalım.
Selamun aleyküm.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
I got the horses in the back.
It's not even summer. Why does the D J keep on playing Summertime Sadness? After you get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Dedi ki aya aya.
Bang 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 ay.
Alo polis mi?
Evet buyurun.
Abi burada beş yüzden fazla ölü var.
Sakin olun, neredesiniz?
Mezarlıktayım.
Allah belanı versin.
Caught in the crossfire.
Okuttun mu bro?
Ha okuttum okuttum.
Okuttun mu bro?
Okuttum okuttum. Bağırma lan, what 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 what. Kafamız gitti. Okuttum ulan okuttum.
Osurdun mu bro? Osurdun bro. Kokuttun bro. Ne? İyi halt yedim bro. Fuck you bro. Ah.
Ayran çiğ köfte, turşu marul hepsi.
Oh my God!
Selamun aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye, bu kafaya erişmem zor ama yetişmem imkansız.
Fucking blouse up.